Ay ocak açık, Gönül beni yakıyordu. <gasps> İnanmıyorum sana bak.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay Gönül.
Bak ben dedim ki o ocağın altını yakma dedim.
Gönül. Oh. Gördün mü ablana böyle yaparsan
Ne alakası var ya?
Aa!
Ya ne alakası var ya?
Aa!
Ne alakası var ya?
İnanmıyorum sana.
Ben sana dedim ki o ocağın altını yakma dedim. Gerçekten dedim yani.
Gönül tamam da
Ellerim haşlandı ya. Sürekli yanıyor, sürekli yanıyor ya ellerim.
ama sen sakarsan ben ne yapabilirim canım benim?
Ne alakası var?
Aa!
Bak ben sana ne dedim? O ocağın altını yaktın abla, erken değil mi dedim ben sana.
Şuraya
Değil mi?
dedin ama ne oldu?
Ondan sonra da buraya geliyorsun. Aa ben sana demedim mi Gönül? Ben sana demedim mi Gönül?
Ama tam
Ya Allah aşkına ya. Bak kendi yaptığını bana suç bulma.
sen Gönül sağa sola bakacağına önüne baksaydın ya o zaman. Ay Gönülcüm özür dilerim ya. Özür dilerim bakayım bir. Kıyamam sana ya. Gerçekten kıyamam. Özür dilerim.
Bakayım. Abla dikkat etsene Allah aşkına ya.
Evet ya fark
Ya
Gel biraz
etmedim.
tamam ablada da bir şey yok ya, tamam.
Ya bir dikkat edin ya.
Tamam heyecandan oldu
Ben de özür dilerim.
Bu nedir ya?
pardon.
Ya ben de özür dilerim abla senden. Birden elim yanınca o şeyle bir şey ya gerçekten çok acıyor.
Haklısın.
Ya niye dikkat etmiyorsunuz ki?
Tamam.
Ben anlamıyorum ya.
Heyecan panik yaptık o yüzden.
Anlamıyorum ya.
Ya özür
Çok
Anlamıyorum.
dilerim.
üzüldüm. Çok üzüldüm
Bence biraz daha
Tamam.
gerçekten.
sür Ahmet abi.
Orada kapak orada.
Dikkat edin ya. Dikkat edin ya. Yazık ya.
Hadi sen çık biraz bence. Buzlu suya falan koy.
Gel.
Alev alev yanıyor, alev alev yanıyor.
Geç tamam. Tamam gel buz koyalım gel.
Ne yapayım?
Ne tuttu? O ne koymuştu?
Yani ocağın altını kapat demiş. Ben de görmemişim. O anda heyecandan geldi bir de sapını tuttu. Ben ne yapabilirim ki? Ya biraz sakarlık yaptım maalesef ki. İstemeden de olsa.
Ay inanmıyorum ya. Kızın orada canı yanmış hala sakarlık diyorsun.